Dostlarım, selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta e, bilirsiniz, bir dakika da şuradan göstereyim. Şöyle arka plan nasıl alınır bedavaya tabii. Nasıl alınır? Onu sizlere göstereceğim. Bu arada bu arada burada teklifler bayağı bir pahalı. Ee, hemen onu göstermeden önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız lütfen, rica etsem. Ve bu arada şu Minecraft karakteri olan kral ee, sanırım süreli verilmiş herkese. Tam bilmiyorum ama tahminen sürelidir. Süresiz değilse de bayağı güzel olur diyorum. Ee, <clears throat> hemen şuradan gördüğünüz gibi iki bin on iki, iki bin on üç falan etkinliği gelmiş. Buradan dostları toplayabildiğiniz kadar yıldız topluyorsunuz. Her gün yeni bir tanesi geliyor. Ama yeni, yeni haritaya gitmek için de en az bir yıldız almanız lazım bu arada. Onu da söyleyeyim. Ben de iki bin on ikiyi fulllemişim. Baya güzel. Ee, hemen e, en altta bir fulllemek istiyormuş. Onun bir üstünde dokuz yıldız. Onun bir üstünde on beş yıldız. on beş tane yıldız e, biriktirdiğinizde dostlar, hemen size şuradan gösteriyorum. Şu arka planı siz alıyorsunuz. Bak görüşü böyle. Biraz Minecraft hayranlarına e, şey yapmışlar. Özellik gibi bir şey yani. Onlara özel mi getirmişler, ne yapmışlar bilmiyorum. Bu arada klan savaşına da katıldık. İsteyenler varsa klan savaşımıza katılabilirler. Aktif şekilde oynuyoruz. Fazla Clash'ın videosu atmasam da atıyorum. Aa, bu arada şarjım da bitiyor da. beş yüz bin altın gelmiş. Onu birazdan alırım. Evet. Videonun da dostlar sonuna geldik. Bu arada e, şurada yirmi bir yıldız yaparsanız e, yirmi bir yıldız yaparsanız kara iksir ürünü veriyor. Yani depo tamamen fullleyen. Ve onu da bir üstünde yirmi yıldız, yirmi yedi yıldız yaparsanız e, bir tane şey, yap, şey yapıyorsunuz, kitap alıyorsunuz. Bir, en, onun bir üstündeki nedir bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. otuz üç yıldız. Ama oradaki o otuz üç yıldız yap, yapmak, yani almak istiyorsanız tamamını, buradaki hepsini fulllemeniz lazım. Ee, bir videonun da dostlar sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, güle güle. Ee, bu arada şunu da göstereyim karşı rakibi de. Rakip gitmiş kendi troll yapmış. Ee, ama rakip aslında troll değil bu arada, onu da söyleyeyim de. Rakip, rakip troll değil. Ee, tam böyle savaşa girdikten sonra, tam böyle girdikten sonra köyünü hemen düzeltiyor. Hatta girmeden önce düzeltiyor. Bayağı da güzel bir köyü de var yani, öyle söyleyeyim. Her şey max neredeyse belediye on ikiye göre. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle diyorum. Bu arada laboratuvarda da her şey neredeyse bitti. Güzel. Yani önemli olan şeyler. Haydi Allah'a emanet.